Merhabalar, hoş geldiniz. İlk defa geliyorsanız ben Sare. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Umarım istediğiniz hayatı yaşıyorsunuzdur. Eğer yaşamıyorsanız da Rabbim o çok istediğiniz hayatı bir an evvel sağlıkla, huzurla, mutlulukla size yaşamayı nasip etsin diyorum. Güzel yürekli, güzel ruhlu arkadaşlarım benim. Evet, bugünkü açılımımızın konusu aklındaki kişi seninle ilgili konuşturdum. Bakalım seninle ilgili neler söyleyecek bize. Seni anlatsaydı nasıl anlatırdı? Seninle ilgili durumları, seninle ilgili duyguları ya da sadece seni anlatsaydı nasıl anlatırdı? Bakalım ne söyleyecek bize aklındaki, kalbindeki o kişi. Neler anlatacak, neler söyleyecek? Bakalım bizimle nasıl konuşacak seninle ilgili? Neleri dile getirecek, aktaracak bize. Bakalım bakalım ne söyleyeceksin? Sizinle ilgili konuşturduk. Bakalım. Canı nasıl istiyorsa, <laughs> neyi anlatmak istiyorsa anlatsın. İçimden geldi birden böyle çekelim dedim. Aklınızdaki, kalbinizdeki kişi de böyle bir sinyal vermiş olabilir bana. Abla böyle bir video çek diye. <laughs> Evet. Bakalım. Ah, tamam, şuraya iki tane geldi sanırım. Konuşsaydı sizinle ilgili neler söylerdi, neler anlatırdı. Evet. Bakalım neler anlatacak. Dilim döndüğünce aktarmaya, iletmeye gayret edeceğim. Bakalım ne söyleyecek bize. Geceler kara tren geceler. Evet. Bakalım. Tan'ın yeni şarkısı çıktı, Dön Geri. Dinlemenizi tavsiye ederim. Bilmiyorum, ben Tan'ı zaten seviyorum. Ses tınısını falan, şarkılarını falan zaten seviyorum. Belki de ben sevdiğim için Tan'ı <laughs> güzel gelmiştir, hoş gelmiştir bana. Bilmiyorum. Ses tınısı çok güzel. Ay kartıyla açılış yaptık. Ya güzel, çok güzel resmedilmiş bir kart. Gerçekten seviyorum ya böyle çizimleri. Gerçekten seviyorum. Oo, burada gözyaşı döken birisi görüyorum. Gözyaşları var. Evet, dalgın ve düşünceli. Derin derin düşünüyor. Geçmişini, belki geleceğini düşünen bir insan var burada. Sizin çok böyle e, sessizliğiniz var. Şunu söylüyor olabilir. O kadar sakin, duru, o kadar kırılgan bir insan ki diyor. Yani acı çekerken bile o zarafetini, o o farklı bir şey var sizde. Nasıl dile getirsem bilemedim.
Gözyaşlarınızı içinize akıttığınızı söylüyor. Gözyaşlarını içine akıtan durgun bir deniz gibi adeta. Ay. <laughs> Şu beyaz, şu sonsuz aşk, dünyevi tutku ve maddiyat. Eyvah eyvah. Şunu söylüyor aslında, eyvah değil, çok güzel. Şöyle bir şey söyledi aslında bize. Hem bu insan benim için diyor ki hem dünya düzleminde hem de manevi düzlemde gerçekten çok güzel bir enerji. Ben onunla hem bu dünyevi tutkularımı e, giderebildiğim, dünyevi tutkularımın karşılığını alabildiğim, hem de o sonsuz aşkı yaşayabildiğim. Bakın sarılan iki kişi var, bilmiyorum görebiliyor musunuz? Yansıma yapmıyordur inşallah. Yani tutkulu, e, o dünyevi tutkularımı da, o sonsuz aşkı da, sonsuz sevgiyi de hissettiğim kişi diyor bu arkadaşımız. Sizin için sevgili arkadaşlarım, düşler var sizinle ilgili. Ama bu düşlerle ilgili şunu da söylüyor, kargaşalarım da var. Adeta bende bir kargaşa da yaratıyor. Belki de bunu söylüyor, diyor, bende bir kargaşa yaratıyor. Hem onu böyle dünyevi tutkularla arzuluyorum, hem de böyle manevi sonsuz bir aşk duygusunu hissettiren böyle değişik bir tarafı var. Hem e, tutkusal böyle hani dişil eril bir enerjisi, yüksek bir enerjisi var ama dupduru, saf, cennet gibi, cennet bahçesi gibi de bir e, tavrı var, duruşu var, e, kalbi var da diyor olabilir. Çok böyle sizi çok saf ve duru, aynı zamanda e, arzulu ve tutkulu bir karakter, böyle iç içe geçmiş bir karakter gibi görüyor bu insan. Ama daha çok ne dersiniz, hangi yerde görüyor sizi? Sezgiselliğin, maneviyatın daha böyle yüksek olduğu bir bilinçte görüyor bu insan sizi. Ee, çok böyle hoş bir şey var içimde, kalbimde de bunu böyle sözcüklere dökemiyorum gibi ya. Bir adeta bir o imparator geldi. Aman Allah'ım. Süpermenimiz geldi. Süpermen. <laughs> Sürpriz ve şaşırtmak. İşte siz bu insan için gerçekten çok böyle şaşırtıcı bir enerjide olduğunuzu söyle, şaşırtıyorsunuz. Diyor ki beni zaman zaman o kadar çok şaşırtıyor ki. Yani e, Bakın, dünyayı elinde tutan bir arkadaşımız var. Şunu diyor, bazen beni o kadar çok şaşırtıyor ki ele avuca sığmaz. Yani o böyle hapsedilemez, o elde edilemez. O böyle tek bir kişiye, yanlış anlaşılmasın, yani ait olamaz. Sanki böyle onu e, elde ederken avuçlarınızda çok böyle hani kuş gibi çok sıkarsanız e, ölecek. E, böyle biraz e, gevşetirseniz, elinizi böyle biraz açarsanız uçup gidecek bir enerji gibi hissediyorum. Beni zaman zaman çok şaşırttığı e, zamanlar çok çok fazla oluyor diyor. Şaşkınlık içerisindeyim diyor. Beni şaşırtıyor. Dünyamı baştan aşağı farklı beyaz, bakın yoğun bir şekilde beyaz geliyor. Şunu da diyor olabilir. O bu benim hani şeyde o beyaz taraf, o saf taraf, o berrak, o güzel taraf biraz karanlık bir enerjisi olabilir aklınızdaki. O kalbiniz, ay arkadaşlarım, bu insan diyor ki beni büyülüyor. O gizemi, o esrarı, o böyle açık ve net olmayışı. Hep şunu da diyor olabilir. Gölge ve siyahlık ve beyaz, hani yin yang. E, sizi böyle o gölgeli tarafınız, böyle açığa çıkarmadığınız. Bakın dedim ya, çok böyle hani etkileyici, büyüleyici bir tarafınız var. Ve iletişim e, şeyiniz çok yüksek. Çok iyi iletişim kuran bir insansınız. Bunu sözsel olarak da yapıyor olabilirsiniz. Davranışsal olarak da çok böyle kendinizi ifade ediyorsunuz. Azize de gel. Oh, arkadaşlarım, oh, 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 oh. Oh, maşallah, maşallah diyelim. <laughs> İnşallah affetmek. Ferdi onar ilahi dişi. <laughs> İlahi dişil, Azize, ilahi dişil arkadaşlarım, ilahi dişim o benim diyor. Yani gerçekten ilahi elinim de diyor olabilir Azize. Tam da Azize ne der bize biliyor musunuz? Tam da hayal ettiğim, tam da düşlediğim, tam da benim ee, kriterlerime uygun bir kişilik diyor. Ya bu insan şunu diyor, yani hem dünyadaki zevkleri tadabileceğim, dünyada tadabileceğiniz ne zevk varsa karşı cinsten, alabileceğiniz ne zevk, ne tutku, haz varsa alabileceğim. Aynı zamanda bu insan diyor benim için hem de manevi anlamda Birçok hazı, birçok tadı alabileceğim bir insan diyor. Gerçekten öyle bir insan. Yani ama yine söylüyor, ele ava, avuca sığdırılamaz, böyle e, benimsenemez, çok fazla sahiplenemez bir kişilik. Onu böyle sahiplenemezsiniz, ona e, akıl veremezsiniz, ona akıl hocalığı yapamazsınız. Ona böyle hmm, nasıl söyleyeyim, otoriter bir tavır içerisinde olamazsınız. Onu böyle e, baskılayamazsınız. O özgür dişil ya da özgür eril bir ruh. Ruhu çok özgür. Yani bedenini belki hapsetseniz bile ruhunu has-, hapsedemezsiniz. Hapishane, hapishane da demezler. <laughs> Hapsedemezsiniz diyor sevgili arkadaşlarım. Özgür bir ruh. Ve çok güzel, bakın yine söylüyorum, o kadar yoğun bir e, güzel bir enerji hissediyorum ki kalp bölümümde. Ve böyle hani onun istiyorum ki o sözcükleri keşke size aktarabilsem. Beyaz, beyaz, beyaz. Evet, siyahlar da var burada. Karanlık bir tarafınız var. Bu karanlık tarafınız, bu böyle dediğim gibi kendinizi tam anlamıyla ona açmayışınız. Tam anlamıyla sizi tanıyamamak, sizi anlayamamak, e, sizi böyle hep böyle e, anlamaya çalışmak, elde etmeye belki çalışmak, o ruhunuzu e, elde etmeye, o özgür ruhunuza sahip olmaya çalışmak, onu etkilemeye çalışmak, onu e, e, elde etmeye çalışmak bu arkadaşımızı çok ama çok etkiliyor diyebiliriz. Şaşkınım diyor. Gerçekten ben bir imparatorum ya da imparatoriçeyim. Otoriter bir kişiliğim. Dünyayı belki elimde tuttuğum zamanları hissettiğim zamanlar oluyor. Yani hayatıma yön ver-, verebiliyorum. Hayatımdaki birçok insana yön verebiliyorum. E, tabiri caizse boyun eğdirebiliyorum. Kendi boyundurluğumun altına alabiliyorum. Ama onu, onu o başka bir şey diyor. O, e, belki de onunla ilgili duygularımı e, boyundurluk altına alamıyorum. Onunla o ilgili hislerimi kontrol edemiyorum. Evet, belki birçok insana karşı duygularımı, hislerimi kontrol edebiliyorum. E, üstesinden gelebiliyorum. Bununla başa çıkabiliyorum diyor. Ama onunla ilgili duygularımı kontrol edemiyorum. Belki de ben bir imparatorum. Onu gördüğüm zaman imparatorluğumu unutuyorum. Tamam mı? <laughs> Onu gördüğüm zaman bir imparator olduğumu, gücü, gücün benim elimde olduğunu unutuyorum. Çünkü gücümün elimden alındığını hissediyorum, güçsüzleşiyorum. Böyle, böyle kendimi e, kontrolümün dışında bir şeyler e, yapma gereği duyuyorum. Belki bir imparator gibi davranmam gerekiyor ama bir çocuk gibi davrandığım zamanlar da oluyor diyor. E, o kontrol edemiyorum.
E, ve onu da kontrol edemiyorum. İşte o kontrol edilemezliği, o böyle ay çok böyle sizi gerçekten çok gizemli, farklı, e, çözme arzusu, bakın çözebilme arzusu, anlayabilme arzusu, e, bu insanı gerçekten tetikleyen ve etkileyen en büyük etmenlerden birisi. Ve belki de hani söz düellosuna giriyorsanız bu arkadaşlar, mesajla da olabilir. Yani yüz yüze değilseniz bile söz düellosuna, düellosuna giriyor iseniz bu arkadaşlar, o söz düellosunda, yani bir düellonuz varsa bu arkadaşlar, yani bir, bir yerlerde çatışıyorsanız sözsel olarak öyle cümleler kuruyorsunuz ki bu insan diyor ki yani ben nasıl alt edemedim? Alt edemiyor sizi. Yani diyor ki ben herkesi alt et diyorum. Herkesi sözlerimle, bir şekilde davranışımla e, ikna edebiliyorum, alt ediyorum, bir şekilde kendi sözüme getirebiliyorum. Ama onu alt edemiyorum, kendi sözüme getiremiyorum. Ve aslında bu da benim içimi belki tabiri caizse gıcıklayan bir durum e, diyor sevgili arkadaşlarım. Yani adeta bir büyücü gibisiniz bu arkadaş için, onu da söyleyelim. Büyücüyü de verdi. E, iletişim yeteneğinizin çok güçlü olduğunu söylüyor. Sözsel hitabenizin çok yüksek olduğunu söylüyor. Aynı zamanda dinsel taraftan da e, inançlarınız noktasında, bakın inancınız ne olursa olsun inançlarınız noktasında da böyle e, olması gerekeni yapan bir kişiliksiniz. Bu da onun açıkçası etkiliyor. Kırmızı ve beyaz, siyah sizin için e, bu insanı etkileyen renkler arasında. O kıya, o renkleri sizin üzerinizde gördüğü zaman gerçekten çok etkileniyor. Bunu da eklemek isterim. Bakın sohbet, sizinle sohbet etmek, dünya hakkında konuşmak, dinsel şeyler hakkında konuşmak, evren, kozmos, herhangi bir şey hakkında konuşuyorsanız bu insanla sohbet ediyorsanız, mesajlaşıyorsanız şunu diyor, gerçekten yani sıkılmazsınız. O ilahi bir dişil, kozmik bir rahim, yani kozmosun rahmi, kozmosun dişil enerjisi, dişisi diyor sizin için. Bir şeyleri onarabilen bir kişilik olabilirsiniz. Onun hayatında onardığınız, kendi hayatınızda onardığınız, kolay affetmeyen bir kişilik olabilirsiniz. Kolay kolay insanlar bir yanlış yapıldığı zaman kolay affetmeyen bir kişilik olduğunuzu söylüyor. Bir de sanki kendinizi biraz böyle o dişiliğinizi, erilliğinizi gizliyorsunuz.
Zaman zaman açığa çıkarıyorsunuz. O açığa çıkardığınız zaman da işte onun <laughs> dünyasını alt üst ediyorsunuz. Ee, <laughs> o imparatorluğunu böyle yerle bir ediyorsunuz. Çok etkileniyor. Sizin bu baş kaldırışınız, baş, bu başı dik bir kişiliksiniz. Gerçekten başı dik. Umursamaz bir tavrınız da var bakın. Umursamaz. Onu biraz böyle dedim ya, imparator olup olmaması. Ben imparator diyorum, anlayın yani imparator kontrollü, güçlü, sözünü geçiren öyle bir şey bir karakterdir. Onun o imparatorluğu size kesmiyor. Ve o kesme işi de işte aa işte bu dedirtiyor bu insana. İşte bu aradığım buydu. Aradığım kişi aslında bu. E, zıtlıklar birbirini çeker. Bazen diyor ki o kadar zıtız ki, o kadar zıt bir yapıya sahibiz ki zaman zaman bunu çok düşündürüyor bana. Ama öyle bir çekiliyorum ki hani farklı kutuplar, zıt kutuplar birbirini çeker ya, böyle bir çekim oluşuyor diyor. İşte onun o beni umursamaz tavrı, e, gerektiği yerde gerektiği sözü söylemesi, tavrını koyması, evet beni çok etkiliyor diyor. Dik başlılık. <laughs> Dik başlılıktan söz edebiliriz. Bu insan için siz, siz nesiniz? Hem sonsuz bir aşk dediğim gibi hem de e, dünyevi bir tutku haline gelmişsiniz. Yani dünyevi tutku olarak da, tensel olarak da, bedensel olarak da size sahip olmak isteyen birisi var. Sahip olmuş ise de bu sahibiyeti devam ettirmek, bunu e, kaybetmemek isteyen bir arkadaştan da bahsedebiliriz. Fiziksel olarak sizi gerçekten çok etkileyici buluyor. İster zayıf olun, ister kilolu olun, ister kısa olun, ister uzun olun, ister ne olursanız olun. Bu insan için sizin fiziksel duruşunuz, sizin bir bakışınız ona etkiliyordur, tamam mı? Bir mimiğiniz etkiliyordur. Bu baştan aşağı, yani şunu diyor arkadaşlarım, ne, ne diyor biliyor musun? Endamın yeter diyor ya. <laughs> Kıraç'ın şarkısındaki gibi endamın yeter diyor. Senin o endamın, senin o tavrın, senin o kişiliğin, o kendi bildiğinden şaşmamazsın. Yeteri kadar zaten etkileyici. Ama bunun yanında dediğim gibi fiziksel olarak yaşınız, boyunuz, kilonuz ne olursa olsun bu insanı etkileyen belirli e, özellikleriniz var. Her insanı etkileyen belirli özel, belirli özellikler vardır. Yani bazı insan gözlerden çok etkilenir. Bazı insan gülüşten etkilenir. Bazı insan tavırdan etkilenir. Oturuştan etkilenir. Ne bileyim ellerden, ayak, ayak faşistleri var <laughs> mesela.
Ayaktan etkilenir yani gibi gibi bunu çeşitlendirebilirsiniz. Yani bir norma sokmayın, bir kalıba sokmayın bu insanı sizi. Aa, fiziksel olarak beni çok beğeniyorum ama benim fiziğim. Böyle düşünmeyin yani. Anlatabildim mi? Bunu bir genel bütün olarak düşünün. Bunu anlatmaya çalışıyorum. Burada işte dedim ya, tavrınız, edanız bile bu insanı etkileyen ve büyüleyen unsurlar arasında yer alıyor olabilir. Ay sen kimsin tavrı? Ay ben bunu çok al, al, <laughs> alıyorum yani bu enerji. Ay sen kimsin? Ayol gibi bir, tabii eril arkadaşlarımız tabii öyle söylemiyordur da. Yani sen kimsin tavrı. Ee, belki bir güçlü bir karakterdir, patrondur, ne bileyim iş sahibidir, iş adamıdır. Olabilir, olmayabilir de. Ama böyle bir ağırlığı var bu arkadaşım ve o ağırlığa rağmen sizin karşınıza böyle afallıyor olabilir. Ne yapacağını bilemiyor olabilir, ne söyleyeceğini bilemiyor olabilir. Zaman zaman saçmaladığını düşünüyor <laughs> olabilirsiniz. Çünkü size nasıl cevap vereceğini bilemiyor olabilir bu arkadaşınız. Evet, size söyleyebileceklerim bu kadar arkadaşlarım. Yani aldığım enerji bu. Başka ne söyleyebilirim size diye bakıyorum. Bütün burçları alıp kabul edebilirsiniz. Burada büyücü geldi. Son zamanlarda büyücü kartı fazla, çok fazla geliyor. Bu büyücü kartı iletişim kartıdır arkadaşlar. Yani iletişim direkt bize verdiği şey iletişimdir. Kontrolümü yitiriyorum diyor ya. Vallahi bilmiyorum da kontrolümü yitiriyorum diyor. Benim aldığım şey bu. Kontrolümü yitiriyorum diyor. Vallahi yitir yitir. <laughs> İyi oluyor. Dediğim gibi bütün burçları alıp kabul edebilirsiniz. Bakalım benim hazırladığım kağıtlar vardı. Oralardan bakalım sizin için ne söyler bu arkadaşımız. Bakalım tek sözcükle söylese size ne söylerdi mesela, sizi tek sözcükle tanımlasa. Bakalım ne diyecek? Çıkmaz dedi. <laughs> Ah, ah, ah. Ay kaderim dedi. Ve şurada ne var? Sonsuz aşk. Evet.
Bakın, açılım söz dinlemeyen dedi. Açılımda da dedim yani sizin öyle inatçı dedi size. Aman Allah'ım. Ay açabilsem. Açamadım, açtım. İmkansızlık dedi. Aman ya Rabbim, imkansız diyor. Benim onu elde etmem <laughs> imkansız dedi sevgili arkadaşlarım. Başka size kart çekelim mi? Güzel böyle hmm, seni seviyorum kartlarım vardı benim eskiden kullandığım. Destelerimi düzenlerken bulduğum, unuttuğum destem benim. Aa tamam, ay yok bu kadar fazla da istemedik yani. Ayol. Hadi bakalım ne söyleyeceksin? Yan yana ayrı yazılır. Biz hep sımsıkı olalım dedi. Ay inşallah parlama yapmıyordur. Ay Ramazan boyunca böyle olacak. Üzgünüm arkadaşlarım. Yani gündüz çekemiyorum. Hülyalar, Leylalara <laughs> dönüyorum. Akşam iftardan sonra çekiyorum yani. Evet. K harfi sizin isminizde, soy isminizde ya da onun isminde, soy isminde olabilir. O iki tane verdi. Ruhunun derinliğini seviyorum dedi. Ruhunun derinliğini seviyorum. Kalbimi böylesine büyük yapan sensin dedi. A harfi de e, sizin isminizde ya da onun isminde olabilir. Çarpı dört alın arkadaşlarım. Çarpı dört alın dediğim zaman dördün gelmesi. Aa, kalbimi böyle büyük yapan sensin. Kalbimi böyle büyük yapan sensin dedi. Aa, evet. Ne zaman bir şiir okunsa aklımdasın dedi. Bir K daha geldi. Birbirimizi hep sevelim dedi. K, K. Bir tane daha istiyorum yeter. Q geldi. Bakma güzel yazdığıma, marifet kalemde değil senin gülüşünde dedi. <laughs> Evet, son olarak da bunu söyledi size. Aklınızdaki, kalbinizdeki o kişi. Evet, bakalım. Ne yapalım? Başka ne söylemek istersin diyelim ve sonlandıralım, tamam mı? Bakın başka ne söyleyecek bize. Şu konuşturtma kartlarından, konuşturtma ama konuşturma <laughs> kartlarından bulabilsem, bulabilsem, ah. Gerçi kartlar da son zamanlarda uçuvermişler ya fiyatları. Evet bakalım.
Önerin arkadaşlarım videolarımı. Ah, beni çok seviyorsunuz. Abla seni çok seviyorum. Bir tanesin, aşkımsın, çiçeğimsin, böceğimsin diyorsunuz. Videolarımı önerin, arkadaşlarınızla paylaşın. Aa, ayol birden böyle <laughs> yükseldim. Evet. Ay, eminim paylaşan arkadaşlarımız mutlaka vardır ama hani unutan arkadaşlarımız oluyorsa onlar için söyledim. Yani beni çok seviyorsanız bana destek olmanız gerekiyor arkadaşlarım. Hani benim de şevkim kırılmasın. Anlatabildim mi? Ben de hani bir şeyler yapıyorum, karşılığını alıyorum hissi oluşsun. Evet, bakalım başka ne söyler. Seni çok özlüyorum, mutsuzum dedi. Mutsuz, evet, çünkü sizi elde edemiyor. Aramak istiyorum ama korkularım var dedi. Evet, başka? Yapamam, egom yetmiyor. Zaten imparator ego tılsımıdır. Egonun ana kaynağıdır. Biraz egodan da bahseder. Ee, bize imparator. Aha, beni hala sevdiğini hissediyorum. Kendi kendini kandırma. Sus sen. Şu an bir ilişkiye hazır değilim. Ay, böyle söyleyince hemen çevirdi, gördünüz mü? Bir tane daha istiyorum. Zaten şu an bir ilişkiye hazır. Seni unutmadım, unutamıyorum dedi. Son olarak evet. Umarım hoşunuza giden bir açılım olmuştur. Umarım beğenmişsinizdir. Eğlenmişsinizdir sevgili arkadaşlar. Fazla bu videolara, bu açılımlara fazla kendinizi böyle odaklamayın. Çok fazla kendinizi böyle hırpalamadan dinleyin. Sonuçta her ne olursa olsun bir eğlence gibi düşünün bunu. Tamam mı? Yani oldu mu, olmadı mı? Buradaki enerjiyi, o güzelliği alın. İçinizde hissedin, mutlu olun. Siz mutlu oldukça, enerjiniz yükseldikçe, hayatınızdaki olumsuzluklara daha az odaklandıkça hayatınızdaki olumsuzluklar yavaş yavaş ne olacaktır? Hayatınızdan uzaklaşacaktır. Ve olumlu şeyler hayatınıza gelmeye başlayacaktır. Ama siz sürekli olumsuza odaklanırsanız ve bir şeyler yapıyorsanız, dinliyorsanız, şey, ay olmadı olmadı enerjisinde olursanız tıkarsınız arkadaşlarım. Biraz hani relax derler ya, biraz akışa bırakın, biraz Yaradan'a güvenin, Yaradan'ın sistemine güvenin, olacaklara güvenin, kendinize güvenin. Tamam mı? Yani yaptım olmadı gelmiyor. O, buna girerseniz zaten dediğim gibi tıkarsınız. Biraz kendi hayatınızla ilgilenin, biraz kendi mutluluğunuzla, onsuz o kişisiz de mutsuz, hani mutsuz hissediyorsunuz ya kendinizi. Onsuz da mutlu olmayı başardığınız zaman Emin olun belki o insan gelse de ama gerek yokmuş diyeceksiniz. Ben zaten böyle mutluyum diyeceksiniz. Onsuz da mutlu olmayı bilin. Ya da herhangi bir şey, bir bağımlılığınız varsa, bir şey çok istiyorsanız, onsuz da mutlu olmayı başardığınız zaman o şey size gelecektir. Lütfen bunu unutmadan, kendinizde yormadan, yıpratmadan, çevrenizdeki insanları da, ne bileyim beni de <laughs> tamam mı? Yani biraz eğlence, biraz keyif, biraz enerji yükseltme olarak bu açılımları dinlerseniz daha iyi olur. Tamam, güzel şeylerin olmasını istiyoruz. Her biriniz için istiyorum. Ama her şeyin bir vakti vardır. Tamam mı? O vakit geldiği zaman zaten her şey kendiliğinden akışta kolaylıkla olacaktır. Kendinizi ne yapmayın, yıpratmayın diyeyim, diyorum, üzmeyin diyorum. Bunu anlatmaya çalışıyorum. Evet sevgili arkadaşlarım, sürçülisan ettiysem affola. Beni buraya kadar dinlediyseniz sonsuz teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız, iyi ki oradasınız. Bir başka açılımda tekrar görüşene dek kıymetli ve değerli olduğunuzu asla unutmadan hayatınıza devam edin. Sizi en emin olan Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın diyorum.